İyi günler çocuklar.
İyi günler Bayan Hooch.
İyi günler Amanda, iyi günler. İlk uçuş dersinize hoş geldiniz. Evet, ne bekliyorsunuz? Herkes süpürgesinin soluna geçsin. Biraz acele edin. Sağ elinizi süpürgenin üzerine koyup yukarı deyin.
Yukarı. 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 Vay canına. Yukarı. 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 Yukarı.
Hissederek.
Yukarı. Yukarı.
Yukarı, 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 yukarı.
Yukarı. Yukarı. Yukarı. Yukarı. Ah! Kapa çeneni.
Şimdi süpürgeyi sıkıca tutup üzerine binmenizi istiyorum. Sıkı tutunun. Ucundan kayıp düşmek istemezsiniz. Ben düdük çalınca her birinizin yere vurmasını istiyorum sertçe. Süpürgeyi dengede tutun. Bir an için bekleyin. Hafifçe öne eğilin ve arkasını yere değdirin. Düdük çalınca 3, 2...
Neville.
Bay Longbottom.
Neville ama.
Neville aşağı
Neville uçuyor.
Neville, Neville.
Hayır. Hayır yardım edin.
Bay Long.
Neville.
Bay Longbottom.
Aşağı. Aşağı. Dikkatli ol Neville. Ah, yardım, yardım edin. Ah.
Hemen aşağı inin.
Ah, ah, hayır. İmdat! Yardım edin.
Bay Longbottom.
İmdat!
Herkes yoldan çekilsin. Hadi kalk ayağa. Oo, olamaz. Bileği kırılmış. Zavallı çocuk, gel hadi ayağa kalk. Dinleyin. Ben Bay Longbottom'u revire götürürken herkes ayaklarını yerde tutsun. Anlaşıldı mı? Eğer havada bir tek süpürge görürsem, üzerindeki kişi Quidditch demeye fırsat bulamadan Hogwarts'tan kovulur.
<laughs> Yüzünü gördünüz mü? Belki de yağ tutmuşunu bir sıksaydı, şişko poposunun üstüne düşmeyi hatırlardı.
Ver onu Malfoy.
Olmaz. Longbottom'un bulması için bir yere saklayacağım. Dama ne dersiniz? Sorun nedir Potter? Senin için çok mu yüksek?
Harry bunu yapma. Bayan Hooch'un dediğini duydun. Ayrıca nasıl uçulacağını bilmiyorsun bile. Tam bir aptal.
Hemen onu bana ver Malfoy. Yoksa süpürgeni kırarım.
Demek öyle. Hadi yakala o zaman.
Harikaydı Harry. Teşekkür ederim, sağ olun.
Harry Potter! Beni izle. Burada bekle. Profesör Quirrell, özür dilerim. İzninizle Wood'u biraz ödünç alabilir miyim?
Evet, elbette.
Potter, bu Bay Oliver Wood. Wood, sana yeni bir top tutucu buldum.